الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله اما بعد فيا عباد الله اوصيكم بتقوى الله وطاعته ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحبُّ البلاد إلى الله مساجدها صدق رسول الله ونطق حبيب الله بما قال أو كما قال محترم المسلمين عندما هجرت النبي مكة مدينة ilk iş olarak bir mescid inşa ettirmişti. Bu mescidin hemen bitişindeyse ashab-ı kiram için yatılı eğitim merkezi işlevi gören bir gölgelik yaptırmıştı. Bir muallim olarak gönderilen Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem böylelikle Mescid-i Nebevi'de ilimle ibadeti buluşturmuş ve Medine'nin merkezine yerleştirmişti. İtekim ilk vahiy ona şöyle seslenmişti. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yaratmıştır. Oku, kalemle yazmayı öğreten, böylece insana bilmediğini bildiren Rabbin, sonsuz kerem sahibidir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'a göre, iman ahlaktan, ibadet edepten ve bilgi hikmetten ayrı düşünülemez. Cami, hayatın merkezi ve şehrin kalbi olduğu gibi aynı zamanda ilim ve hidayet yuvasıdır. Alemlerin Rabbine kulluğumuzu arz ettiğimiz camilerimiz, aynı kubbe altında bizleri vahdet bilincine, birlik ve kardeşlik ruhuna eriştirir. Minareler tevhide, ezanlar ibadete davet ederek imanımızı ve umudumuzu pekiştirir. Aynı mihraba yönelerek Cenab-ı Hakk'ın rızası için secdeye kapanırız. İyiliği emreden, kötülükten sakındıran, İslam'ın hakikatini öğreten hutbe ve vaazlarsa hayatımıza yön verir. Peygamber Efendimiz, Allah'ın mesillerinden birinde toplanıp Kur'an-ı Kerim okuyan ve onu müzakere edenlerin üzerine sekinet ve rahmet ineceğini müjdelemiştir. Kıymetli Müslümanlar, her yıl 1-7 Ekim tarihleri arası camiler ve din görevleri haftası olarak idrak edilmektedir. Bu yılın teması cami ve ilim olarak belirlenmiştir. Hafta boyunca camilerimizin medeniyetimizdeki yerini ve hayatımızdaki anlamını yeniden hatırlayacağız ömrünü din hizmetine adayan fedakar hocalarımızı, camileri inşa ve ihya eden aziz milletimizi rahmet ve minnetle yad edeceğiz. Açılışıyla büyük bir coşku ve mutluluk yaşadığımız Ayasofya Camii'nin ibadet ve ilim tarihimizdeki yerini işleyen bir sempozyum düzenleyeceğiz. Camiler ve Din Görevleri Haftası'nın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Utbemi Egam şu hadisiyle bitiriyorum. Bellelerin Allah'a en sevimli olan mekanları camilerdir. Bakalennabiy sallallahu aleyhi ve sellem et-taibu minez-zembik men la zembaleh. Es'afirullah el-azim el-kerim ve etûb iley ve es'alullah li ve lek